Abi 250.
Dur sen konuşma.
Abi şu an Urmiye'deyim. Urmiye'de kahvaltıda böyle bal kaymak yiyoruz. Doğal ve tadı çok güzel bu arada. Yanında da böyle sıcak bir ekmek veriyorlar. Şu an burada Urmiye'de bir kahvaltı dükkandayım. Gayet güzel bir yer. Selam abi. Şimdi bunu yaptıktan sonra Urmiye'de bir göl var. Bayağı İran'ın en büyük göllerinden biri. Oraya doğru gideceğim. Afiyet olsun abi. Bu İran'da bayağı meşhur bir şey. Bal kaymak. Sabahları bal kaymak çok yiyorlar. Şimdi kahvaltıyı bitirdik. Hesabı ödeyip kalkalım.
Şunu al. Böyle no.
Ya 250 tümen diyor bu abi. Bu abi de 400 tümen diyor. Kavga ediyorlar bak. Açık arttırmaya çıktı burası.
Sen yapışsan golü desin gel.
Bulamaz.
Ama 400 verir. Verir sen getir.
Ben 250 diyor vallahi abi. 250.
Dur sen konuşma.
Tamam.
Sen bırak.
Tamam, ben- Tamam evet.
Kendim yapacağım.
İndi biz 10 dakika.
Vallahi şu an
Saz kaydı bak.
şeye gitmeye çalışıyorum. Göle gitmeye çalışıyorum. Taksiciler aralarında açık arttırma yapıyor.
Düzeldi.
Baba
2 saatte
Sen ne yaptın ne?
Adam həmə özümə yok. Mən
Danışırsan, danışaq, hər kəs yedi getsin. 250-ni soxmayın ki.
250'ye gedirlər.
Kim getirecek? Kim götürecek?
Niye gedir?
Kim götürecek? 250 50 vereceğim.
Gəlirlər.
Ha? Biz geliriz. Ha?
Burada bir savaş
Aha, aha. Senin
Dayı Kürt. Dayıyla biraz Kürtçe konuştum. 250 tümene gitmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyayı parasız geziyorum. Param olsa vereceğim.
Olmaz, olmaz.
Param yok.
Olmaz. 250, 250.
Vallahi 250 tümen.
Tamam sen bırak, sen bırak. Ben 250 vereceğim ama seni götürsün yine boya getirsin.
Tamam. Tamam.
Olur mu?
Tamam.
O da bırakmasın. Sen orada kaldığın zaman sen hayattan burada gelmezsin.
Evet. <laughs> Vallahi.
Vallahi.
Yo, maşın düşür. Bu deyirdi ki, mən gedəm oraya, orada dolanam.
Telefon he ya.
He, telefon.
O,
Snap.
Var, ya İran'ı keşe.
İransel.
Ha?
İransel mi heye?
Ha.
He.
Keşe.
He, İransel.
Buraya be avdi verdi de be. Avdi şuraya de ya be. Zengini de lo.
Numara Taze atım he.
Acı taze hatı, acı taze hatı. Taze kapı hatı, acı hatı.
He.
Aha kapı hatı merkezi.
Ya adama ne diyorsunuz ya?
Götür baba götür. Giriş var.
Hadi abi.
Bu dürbündür ha.
He, dürbündü. Ben bunu video çekiyorum böyle gezdiğim yerlere.
Şimdi abi zengini daha abi.
Buna bir zəngini et. 0930.
Zoni? Zoni ama
Arı baba
Evet, parçanı zanım. Parçanı zanım dur.
Bu ha.
Farsi zanım.
0930.
09.
0 930.
930 bilmez. 30.
Baba.
09 30.
09 30.
30.
88.
88.
88 ne?
He.
80 ne?
88.
88 de.
Ha, 88.
88.
33.
33.
Ya, bir tane 9 var sonra.
88'den sonra 9'u var.
9 vurdum.
Aha.
Ha.
Başka?
33.
33.
19.
19.
Aha.
Ha, ben seni kaydediyorum.
Ne acil zalam gerim zalam de mi gerim?
He, tamam.
Allah Ahmet.
Ha vur koy düşer axı, bir şey düşür ya yok.
Abi film yığdı indi bizden film götürdü.
<laughs> Hadi 250 tümen de.
Ha.
Yok.
250 yok.
Sen bir tane söz deyim.
Evet.
Söz deyim biləyən.
Evet.
Bilirsən gərək nədir?
Ne?
Anlırsan mən nə deyirəm?
Ha, anlarım ben seni. Ben Türkçe de biliyorum. Yani.
Yaxşı da.
Yaxşı da.
O ki necə sən ki bu şoförü ilə danışıbsan.
Telefon Telefon çalıyor mu?
Aha. Dur.
O sen ne yaptın?
Bax mənə.
Çalıyor mu?
Arıyorum.
Arıyor.
Bax.
Arasın.
O ki sən onunla danışıbsan 400 tümənə. O ona xatir deyir mənə param 250 tümənə. İstəmir ki məsələn o aparsın. Ne 400 tümənə ver get əyləş maşına qoy gəlsin getsin.
Ya bu ne diyor?
Ha, bildin, anladın? O hirsindən o Yox, elə kirası odur.
400 400 tümen de çok.
Mən heç bir tərəfəm.
300 tümene gidin geleyim.
Yox, yox.
Ne de mualafat.
Bu elə Allah rızası bu kişi özü bilir ki. Bax, yegan vijə hardadır?
Gerek.
Yegan vijəyə biz gedirik 150 tümənə.
Nədir?
250 tabi.
250 o eri tamam.
Ha, çık o telefon çık o.
Açmıyor.
Getmirsən 400 tümənə?
Yok yok. Göndermem göndermem.
Niyə? Bunu sen verirsən.
Bak ne diyor?
Bilmiyor ne diyor.
İştibah
İştibah.
Yani Ama yanlış vermişsin numarayı.
Numara düz değil. Numara düz değil.
Yanlış o kaydetmiş.
Hani?
Bak
Yok siz söylediniz bana, ben mi söyledim?
Bunu kaydetmiş. Farsi.
Hı?
Bana numarayı okusana abi. Abi siz Farsça da mı okuyamıyorsunuz?
Okuyorum.
<laughs>
Kimdi axı bu nömrə kimindir?
Benim bir arkadaşım burada.
Xoş.
Benim yana gelecek.
0
0
930
930
889.
889 ne?
9.
Heştat ne?
89.
89.
9.
Böyle mi yani?
نه نه.
09 30
0 903.
Sen
Bir dənə kəm vurdun, bir dənə 8 kəm vurdun.
Alı özün yaz da.
8 9 böyle.
Yox, olmadı, olmadı.
Sen
Sıfır elə.
O kayıtısın dur.
Yox, məşğul yox. Guşisi xamuşdur.
Telefon kilitlemiş mi? Ha?
Öyle bir şey diyor. Hamuş diyor. Hamuş.
Ben ne hamuş?
Hamuş cüzdanı.
Ne vallahi.
<laughs> Ha bunlar pensit hezar dibi şey.
Yok ya.
Valla.
Olur mu ya?
Pır pahalı.
İman o tünel o.
<laughs> İman öyle ne?
Vallahi iman o.
İmanları yokmuş. Hep çıpkın.
Ya sabır bir kere o Sabır bir kere tu gunne ya.
<laughs> Sabırdık.
Ben sana bile tu gunne. Tu gunne.
Ha, tu güne em güne.
Ya para da tüne. Çok paradır. Sen 400 versen sen elinde ne kalacak?
Hiçbir şey.
Ne yiyeceksin, ne içeceksin ha? Bunu düşünmüyorsun. Hı?
Düşünüyor musun? Kral kral adamın dibi.
Hı.
Göle gidemedik. Çok pahalı. Bekliyoruz şimdi. Dayı ayarlayacak bize. Ucuzdan gideceğiz. Burada belirttiğim gibi hem Kürtler hem Türkler. Farslılar var mı burada dayı? Burada Farslılar yaşıyor mu? Fars, Fars, Fars.
Farslı mı? Fars doludur.
Fars da vardır.
Hepsi Fars'tır ya zaten.
Türktür ya, Fars değil.
Türkmen bile Türk.
He.
Türkmen bile.
Abi taksicilerle <laughs> biraz önce anlaşamadık ya. 400 bin tümen diyorlar git gel. Aslında uygun ama olmadı gitmeyiz ya, çok da önemli değil.
Evet. Sen günahsın ya.
He. Şehirde dolaşırız. Zaten benim amacım Palangan köyüne gitmek buradan.
Tamam, gidersin.
Burası benim için bir duraktı.
Sen Bunları söyledin mi?
Evet. Neyi?
Bunları hepsi söyledin mi?
Ya bunda pensit hazar gibi şey.
Ne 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 büyük var ya kardeşim falan.
<laughs>
Peki azat pere pere pere.
Navê te çi ye?
Ahmet.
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 Yok.
Na, na, na.
Ahmet amca ile şimdi bana taksi arıyoruz. Hala bulamadık. Ahmet amca Şırnak'tan gelmiş Urmiye'ye gezmeye. Kürtçe konuşup anlaşıyoruz. Çok iyi adam diyor. Çok
Arkadaşlar nerede arkadaşlar senin?
Ben tek gelmiş. Tek.
Tek?
Evet, tek.
İyi.
Ben tek dolanıyorum.
Başa, başa.
Başı.
Başa, babam. Ha, oğlum, bırak, gel. Gel, gel. Te xêr bî. Kurmancî zanî? Tirkî?
Kurdî me bizanim.
Ha?
Ha, Kürtî.
Sen Kürtî danışman sen de.
Yok, yok. Çine lo, çine.
Film mi?
Ne? Xalo ev zalama me rêkîn derekî ma ez jê re maşîn lazım. De here tu were.
Evet.
Maşîn derê derê sekin. Saat saatî no de bidire ev bide bir.
Evet.
Boş.
Da baba bari binim da.
Eri eri eri.
Erê.
Eri.
500.
500.
500? Ab 250 bernayê tê versa 500.
Oğlum tu bir çevi de te saate kili bimini.
Ma el vira ma ez vira lazım diyeyim bir şey. Dina ve dere ma litre litre zan çandiye. Vallahi
Ja درآمد ما چه در تو زانی او مساله با او وسایلانو باهانه خالی. نه 500 هزار نه چه داده؟ 3 دلار نو گیره.
Dene dolar.
دوره ها.
Dure dure zanım dure.
Ama 250
Ha, 250.
250 abi sen don meli از بزورم دالی نو.
Na na na.
Ya evet deryayı de.
Ma Ma saati çete mini.
Biyaban.
Saati mini ödere xora bine vedere. Wala wala wala.
Saat.
Wala bir şey tel ha dro hari.
خدای اگر ده
Na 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 na. Nasıl mahal nasıl mahal.
وقتی کردی جا قصد کن
Na na am nas ya nas.
<laughs> Abi şaka gibi ya. Neyse bu da benim için hatıra oldu. Kürtçemi geliştirdim.
Vallahi vallahi hepsi
Hayır git ya soyguncu.
Ya bilmiyorsun ben diyorum bak.
He?
Vallahi ne diyorum.
He canım. He, fam dikim.
Vay vay hadi bu da.
<laughs> Şimdi Ahmet amcayla dolaşıyoruz.
Valla dolaşıyoruz, daha bir şey çıkmamış.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bak burada böyle tabak mabak satıyorlar. Bardak. Selam.
Ülker Türkî zane, Kurdî zane.
He, <laughs> İngilizce zanim. Farsi nizanim. Onu da öğreniriz. Dayı diyor Kürtçe, Türkçe biliyorsun sen her şeyi diyor. Bu arada bu kadar Kürtçe bildiğimi bilmiyordum ben de. Zorda kalınca öğreniyorsun.
Orada bir saat de kalacak.
Evet, tamam.
Ya bir saat adam onun için göl bakmaya gidiyor. Yoksa ne zevki vardır?
Bir saat.
Belki yarım saat kalırım belki.
Yarım saat kalsın.
40 dakika. Çok kalmayacağım.
Çok kalmaz ya.
200 tümen alıp da.
Ben 250 verdim.
200 azdı. Kiraya bahalaşır.
250 te herî te beni bedeli. Keyfe xwe. Mişid ruh evi suharoni müdürüm tarik.
Aparsan satır.
Ha?
Anlaşamadık yine. 300 iyiydi ya.
Ha ama değil mi?
300 iyiydi.
Ha?
300.
Bunlar 300 de gel gel ma xona tu ne?
300, 300 iyi ya.
Sen günahsın, sen bunları bilmiyorsun.
Ama ya almıyorlar ki başka.
Sen
Pahalıdır ha.
Ha?
Almıyorlar.
Şey,
300 iyidir ya.
Sen 300 olduğu zaman seni
Almıyorlar ki.
Ya alacak ya, niye almasınlar ya? Siktir et.
<laughs> Siktir et.
Vallahi. Ama hemi taksi bideri hemi taksi. Orası.
Tamam.
Dravan ki dravan ki. Zidad beşin, zidad beşin.
Reis ya.
Şimdi Ahmet amcayla geldik, konuştuk. Bir taksi bulduk. Zar zor bindik. Gidiyorum şimdi göle doğru.
Abi bak bura.
Nedir abi o?
Şimala gedirsən ha.
Şimal.
Ha.
Burası nerede abi?
Ha?
Nerede bu?
Bu şimaldadır. Gərək gedirsən Xəzər dəryasına.
Ha.
Çox gözəldir şimal.
Şimal. O zaman Tuz Gölü'ne yakın mı orası?
Ha?
Yakın mı Tuz Gölü'ne? Tuz Gölü'ne yakın mı?
Ha, denizə, denizin qırağıdır abi.
Ha, denizin yani. Şu an çekiyor. Şimdi isim neydi abi?
İbrahim.
İbrahim abiyle Urmiye Gölü'ne doğru gidiyoruz. Siz bu göle ne diyorsunuz?
Derya.
Derya. Bakın şurada gördüğünüz taşları neden koymuşlar biliyor musunuz? Bu eskiden bu Tuz Gölü o kadar çok su varmış ki burada. Su böyle arabaları ıslatıyormuş. Arabalara geliyormuş su. O yüzden böyle taş örmüşler. Ama şimdi o kadar çok kurumuş ki. Yani su hiç yok. Kupkuru. Urmiye Gölü'ne ulaştım arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucunda. Gerçekten buraya gelebilmek için bayağı bir çaba sarf ettim. Ama geldim sonunda. Baksanıza ne kadar güzel görünüyor ya. Sanki bulutların üstündeymişsin gibi oluyor. Ama şu an çıplak gözle çok güzel görünüyor. Burası İran'ın en büyük tuz göllerinden biriymiş. O kadar güzel ki bu bazen bu su pembeleşiyormuş. Hatta şurası biraz pembe gibi. Kamerada büyük ihtimalle gözükmüyordur. Çünkü çıplak gözle bile biraz zor anlaşılıyor pembelik. Ama soğukmuş hava. Şöyle yürüyelim bakalım. Burası Urmiye şehir merkezine 30-40 kilometre uzaklıkta. Taksiyle ulaşabiliyorsun. Otobüs kalkmıyormuş oradan buraya. O yüzden mecbur taksiye bindim. O da 4 dolara falan hem getirdi beni hem de geri götürecek. 4 dolara anlaştım totalde. Gayet iyi abi. Baksanıza. Şuna bakın. Bildiğimiz tuz yine. Burada da bir tane karaya vurmuş bir gemi var.
Karaya vurmuş bu gemiye de bir çıkalım. Şuradaymış. Urmiye Gölü'nden şehir merkezine tekrardan geldim. Bu cadde İmam Caddesi diye geçiyormuş. Yani en işlek caddelerden biriymiş. Bu caddede alışveriş yapıyorlar genelde insanlar. Kuyumcusu burada, restorantı burada, ayakkabıcısı, kıyafetçisi, ne ararsanız bu caddede bulabiliyormuşuz. Bakın burada çerez merez her şey satıyorlar. Ha, lokum, ceviz falan var. Fiyatlar uygun gayet ya. Burada da aynı şekilde Tebriz'deki gibi uygun fiyata yemek yiyebiliyorsunuz, konaklayabiliyorsunuz. Mesela ben 2 gün 400 tümen verdim. 2 gece 400 tümen yani hemen hemen 3,5 dolara falan denk geliyor. Bilemedin 4 dolar. Gayet iyi. İran'da şu an yıl 1404. Henüz İstanbul'u fethedemedik. Olsun. <laughs> Yakında İstanbul'u da fethedeceğiz. Az kaldı. İlginç ya. Hicri takvime göre ilerliyorlar. Bu arada insanlar şey zannediyor. Yani burada gerçekten böyle çok sıkı bir yönetimin olduğunu zannediyorlar ama artık eskidenmiş bu sıkı yönetim. Kadınlar yine saçlarını açık gezebiliyorlar yani. Çok değil ama var yani böyle bir kesim. Özellikle modern taraf caddelerde, modern taraflarda kadınlar saçlarına hiçbir şekilde bir şey takmıyor. Yani direkt modern bir şekilde gezebiliyor. Erkekler şort giymiyor, yasakmış. Uzun bir şey giyiyor herkes. Şort giyilmesi kesinlikle yasakmış. Ama kurallar artık biraz daha yumuşamış eskiye nazaran.
Tütünü Türk'e bu mage koyun ba. Tütün Türk'e te da to dalila filmi gira wa çiya.
<laughs> Nizanım baçı.
Ba wa zone çiya. Asiko asa tütün Türk'e to dalila wa bu mati.
<laughs> Bu tütün ağır mı? Sert mi?
Yok.
Çekmeli.
Çekmelidir.
He. Sert mi?
Sert mi?
Sert, sert. He. Bunun bir kilosu kaç puldur?
Bir kilo çende?
1 kilo.
1 milyon 400.
1 milyona 400. O çok fazla.
İyi abi. Öyle bir
Türkiye tütün de 6 milyon, 5 milyon değiller.
Türkiye'de tütün aynen. Buraya göre pahalı. Burada ucuz.
Bura işte.
Aynen.
O tütün yok.
Senin ismin nedir abi?
Ha?
İsmin ne? Bana çiye.
Ayub'um ben.
Ayub'um. İyi abi. Ben de öyle dolanıyorum.
Şey?
Evet, Türkiye'den geldim. İran'a dolanıyorum. Burası da Hayyam diye geçiyormuş bu cadde. Az ilerideymiş kilisede. Abi selam. Meyve suyu var mı abi burada? Nedir abi buradaki meşhur olan meyve suyu?
Kavun.
Kavun. He. Olur abi, bir tane içeyim ben o zaman olur. Kaç tümen?
Kaç tümen? Abi 90.
90 tümen. Tamam abi.
10 satsan kadar.
He?
10 satsan. Ben kuşu.
Ha bu şey video, film çekiyorum.
Bu iş ha?
Baba film yapmak tabii ki.
Ha. Baba.
Burada meyve suyları da meşhurmuş ya. Öyle duymuştum. Kavun varmış. Kavun. İçelim bakalım nasılmış. Şöyle bir kafeye geldim. Bu kafede meyve suyu içeceğim. Aleykümselam. Arkadaşlar gelen meyve suyu bu. Kavunlu. Bakalım tadına. Ürün açılımı gibi oldu anasını satayım. Kutu açılıyor.
Afiyet bey.
Teşekkür ederim. Spas dikim. Gayet iyi abi. Urmiye'de Meryem Ana Kilisesi'ne geldim. Bu kilise ne zaman yapıldığı bilinmiyor ama 19. yüzyılda restore edilmiş. İnternetteki kaynaklara göre öyle söyleniyor. Ermeni mimarisiyle yapılmış bu kilise. Şu an hizmet vermiyor galiba. İçeri girebiliyor muyuz? İçeri.
Yok abi, bağlıdır.
Bağlı mıdır? Ha, kapalıdır. Bu bilgin var mı abi burayla ilgili?
Abi bu Meryem Kilisesi.
Hı hı.
Abi
Ermeni Kilisesi değil mi bu? Şimdi dövizciye geldim. 50 dolar bozduracağım.
Ya بدون.
Normalde 94'e bozmuştum. 94 tümendi yani 1 dolar. Şu an 86 olmuş. Düşmüş yani. Bakalım, bekliyorum.
50 dolar 4 milyon 300 tümen yapıyormuş. 300 bin tümen yapıyormuş. Parayı bozdurdum. 4 milyon 300 bin tümen aldım 50 dolara. Gayet iyi. Amerika ile olan iyi ilişkilerine göre kur düşüyor veya çıkıyor. Şu an ilişkiler iyiymiş galiba. O yüzden düşmüş. 86'dan bozdu. İyi ya. Yani 1 dolar 86 bin tümen ediyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bu gazlı ayran değil mi abi? Bu gazlı ayranmış. Bunu böyle çalkalıyorsun. İlk kez deniyorum ben de. Açacağım var mı abi? Kapak. Evet. Bu gazlı ayran ilk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl.
Yavaş yere açsan ta
Teknoloji.
Tökülər yere.
Tamam abi. Teknoloji gelişmiş. Teknoloji ya.
Böyüklər 310.
Teknoloji ya.
Sıxılarla deyirsən, böyüklər 310. 70.
Gazlı ayran nasıl olur ki ya? Abi teşekkür. Bakalım nasılmış. Aa, sodalı ayran bu ya bildiğimiz. Normalde Türkiye'de de ayranın içine soda koyuyorlar ya. Aynısı, sadece şişelenmiş hali. Değişik. Kaldığım otelde burası. Buradan geçelim mi? Burası da lobi. Yaşlı. Şimdi meyvecilerin ve çerezcilerin olduğu bir yere geldim. Abi bakayım cevizlere. Kilosu ne kadardır?
250, 200.
250, 200.
Bu 200'dür, bu da 250.
Evet.
250, 250.
Ne farkı var?
İşler yaxşıdır bunlar.
Ha, kilosu. Hemen hemen 2 dolar falan. 2 dolar falan. Güzel, yaxşı. Dolanıyorum ben öyle. Bunlar da senin mi? Bunun kilosu ne kadar?
60 TL.
60 tümen. Ha, iyi. Daha 1 dolar bile değil. <laughs> Adın ne?
Mehmet Rıza.
Mehmet.
Mehmet Rıza.
Mehmet Rıza. İyi.
Ya da onu tuttu.
O kavun mu? Ha, o ne? Ha, şey kivi o. Kivi o.
Rahman Dalış.
Hadi nedir bunun kilosu kivinin?
Kivi 50.
Ha, burada 50 mi yazıyor şimdi?
50
bin, 50.
Abi bu nedir? Selam. Bu nedir abi? Bu vaçiye.
Şişe pencesi, şişe pencesi.
Şişe pence ne?
Çoğundur, çoğundur.
He, ismi ne bunun?
Çoğundur.
Çoğundu. Nasıl bir şey bu? Güzel mi? Yahşi mi?
Kaç tümen?
Kilo 100 تومن.
Kilo değil. Az bir şey.
40 تومن.
40 tümen. Evet. Bu nasıl bir şey? Patates gibi duruyor. Sonra dolanacağım, dolanacağım, geleceğim.
Evet.
Abi ne kadar değişik bir şeydi o ya. Gerçekten çok ilginç bir şeydi. Yok ya, şimdi denerim. Mideyi falan bozar. Gerek yok. Yağı falan garip duruyordu zaten. Urmiye videosu da şimdilik bu kadar olsun. Yarın çok güzel bir yere gideceğim. Yolum çok uzun. Palangan köyüne gideceğim. Çok güzel bir festival varmış. O festivali de en iyi şekilde size aktarmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp herhangi bir yorum atmanız benim için çok değerli. Sizi seviyorum. Bye.